Akdeniz aynı zamanda yersizlik duygusunun en yoğun yaşandığı coğrafyalardan biri bana göre. Bu bölgelerde yaşayan insanlar için göç hem geçmişin bir mirası hem de bugünün zorunlu bir pratiği gibidir. Kimisi savaş ya da yoksulluktan kaçıp Akdeniz kıyılarına ulaşmaya çalışıyor. Kimisi bu kıyılardan başka yerlere göç ederek kurtuluş arıyor. Göç Akdeniz'de çift yönlü bir gerçekliktir yani. Akdeniz'e gelenler ve Akdeniz'den kuzeye kaçanlar. Yunanistan, İtalya ve Türkiye gibi ülkeler uzun yıllardır hem göç alan hem de göç veren yapısıyla dikkat çekiyorlar. Ege'nin bir kıyısında tatil köyleri kurulurken diğer kıyısında mülteci kampları yükselir. Güney İtalya'da gençler kuzeye göç ederler. Türkiye'de kıyı şehirlerde yaşayan nüfuslar büyük şehirlere ya da yurt dışına yöneliyorlar. Bu durum bir çeşit kimlik çözülmesi gibidir işte. Çünkü göç duygusal bir kopuş da yaratıyor. Göç eden geride bıraktığı yere ait olma hissini zamanla yitirebilir. Geriye döndüğünde de gerçekten artık oraya ait olmayabilir. Ama gittiği yerde de tam anlamıyla kabul de edilmeyebilir. Böylece sürekli bir arada kalma hali oluşur.